Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geleneksel bayram yemeğimiz olan büryan, e, yani birçoğunuzun da kapama olarak bildiği tavuklu pilav tarifini vereceğim. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle tavuklarımızı haşlamaya alıyoruz derin bir tencerede. Üzerine köpükler oldukça köpükleri alıp atıyoruz. Tavuklarımız haşlandıktan sonra bir adet büyük boy soğanımızı biraz sıvı yağla tavada kavuruyoruz. üç su bardağı kadar e, pirinci güzelce yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra tepsimizi alıyoruz. Pirincimizi biraz yaydıktan sonra ortasına kavurduğumuz soğanlı yağlı harcı döküyoruz. Ve güzelce ocağın üstünde pirinci ve soğanı bir beş dakika kadar e, hafif kaynaması gerekli. Kaynayana kadar kavuruyoruz. Güzelce kavurduğumuz pirincimizin üzerine çok az tuz, iki tane de kesme şeker atıp biraz daha kavurmaya devam ediyoruz. Güzelce kavurduktan sonra pirincimizi tepsimizin tabanına her yerine eşit olacak şekilde güzelce yayıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle dümdüz olacak. Üzerine e, pişen tavuklarımızın suyundan koyuyoruz. Yani böyle bayağı pirinçlerin üzerine iki üç parmak geçecek kadar bol bol tavuk suyu ekliyoruz. Daha sonra üzerine haşladığımız tavuk butlarımızı, tavuk etlerimizi e, güzelce diziyoruz. Etlerimizi güzelce tepsimize dizdikten sonra ısınmış olan fırınımıza yolluyoruz. Ve suyunu çekip güzelce pişene kadar, yani yaklaşık bir saat kadar e, pişiriyoruz. Sonra sıcak sıcak afiyetle yiyoruz. Gerçekten çok lezzetli olan bu tarifi biz yıllardır yaparız. Bizim küçüklüğümüzden beri annem, anneannem sürekli yapar. Geleneksel bayram yemeğimizdir bizim. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tadına gerçekten kefilim. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.